Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın
<laughs> Evet, ne yapıyoruz kızlar bugün?
Ben
Ne?
Merhaba.
Ne?
Gel göstereyim.
<laughs> Nereye?
Bakın arkadaşlar söyleme.
Evet, ne yapıyoruz? Mangal yapıyoruz.
Arkadaşlar gelin bakın arkadaşlar.
Ateşimizi yaktık.
Arkadaşlar.
Akşam oluyor zaten.
Gelin arkadaşlar.
Evet. Bakın tavuklarımız geldi. <laughs>
Bir babana kılıcı yırtım.
Bu tarafa gelin, bu tarafa geç. Çık oradan annem.
Anne bak.
Köpüş nerede?
Arkadaşlar size bahçeye götüreceğim. Bak
Baba ne yapıyor peki?
Maça yapar.
Masa yapıyor size.
Evet bak. Maça yapar.
Bakın baba da masa yapıyor arkadaşlar. Bahçemizde kullanmak için.
Gel bahçemizi göstereceğim. Gel bahçemizi göstereceğim.
Ne oldu, tutmadı mı?
Arkadaşlar. Baba ne yapar?
Hadi gelin, dünya bahçemizi gösterecekmiş. Neler var? Daha bir şey ekmedik. Çünkü vakti gelmeden. Köpüş. Artık havalar ısındığı için sürekli dışarıdayız.
Arkadaşlar bakın bana.
Evet, bakın üzüm ağacı var. Şurası ön tarafı bahçemizin. Buralara domates, biber ekeceğiz değil mi?
Evet.
Karpuz ekeceğiz, kavun ekeceğiz. Büyüyecek onlar, yiyeceğiz ondan sonra. Değil mi kızlar?
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Gelin arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Köpüşe bakın arkadaşlar. Köpüş gel oğlum buraya. Getir onu.
Baba bir şey gitmeyeceğim mi?
Getir onu.
Baba bir şey gitmeyeceğim mi?
<laughs> Köpüş getir oğlum onu.
Anne. Baba bir şey gitmeyeceğim mi?
Efendim. Hı.
Baba bir şey gitmeyeceğim mi?
Evet. Kızların yeni terlikleri.
Baba bir şey gitmeyeceğim mi? Bak.
Kocaman oldukları için geçen terlikler olmadı tabii ki de bu kızlara. Değil mi?
Bana oldu, bana oldu.
Evet.
Bana olmadı.
Dünyaya biraz büyük geldi. Hemen giydiği için iade edemedik.
Bana?
O yüzden peçete koyduk önüne. <laughs>
Bana? Bana.
Size güzel oldu. Köpüş. Gel buraya.
Allah.
Köpüş gel. Gel. Ne oldu? Gitme de gelsin işte. Bakın. Kızlar nasıl kovalıyor.
Arkadaşlar bakın bana.
Tavşan gibi gidiyorlar ya.
Arkadaşlar bakın bana.
<clears throat> Hadi gel.
Arkadaşlar geleceğim arkadaşlar.
Köpüş köpüş köpüş.
Evet arkadaşlar.
Koşmayın oradan, düşersiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaşlar.
Tamam, oraya baktık işte, gelin.
Arkadaşlar.
Heh. Evet, sebzelerimize bakın. Çok güzel oldular. Artık sulamaya da başladık. Büyüyecekler.
Abone olun, markete gidin.
<laughs>
Şeker olmayı olmazsa gerçek.
Ne?
Yorum attım, yorum attım.
Yorulmadınız mı?
Ya. Yorum attım.
Ha, yorum atın, seni yerim.
Yorum attım, yorum.
<laughs>
Bana yorum attım. Baba.
Evet, abone olun kanalımıza, yorum atın. Videolarımızı beğenin.
Efendim babacığım, efendim aşkım.
Yorum attım. Yorum attım.
Yorum ben nasıl atabilirim babacığım? Onu arkadaşlara söyleyeceğim.
Yorum atsınlar diyor.
Ha, yorum atsınlar.
Yorum atın arkadaşlar.
Ay düşeceğim şimdi.
Yorum atın arkadaşlar.
<laughs> Sen gözlüğünü taksana, çok güzel oluyorsun.
Bu paletlerden başka bir fikri olan varsa iletebilir.
Evet, bahçemize neler yapabiliriz?
Arkadaşlar taş aldım.
Taş doldurduk.
Yorum.
<laughs>
Ben yorum.
Tamam anneciğim.
Arkadaşlar taşı.
<laughs> Sen ne yedin böyle? Hı? Ne yedin?
Küçük çivi çaktım, küçük çivi tutma.
Küçük tutmaz ki, ince ya.
Abone olun. Abone kanalıma abone olmayı arkadaşlar.
Unutmayın. Heh.
Arkadaşlar.
Ya da daha çok güzel fikirler gelecek
Ne oldu?
Bak gelin, bak gelin.
arkadaşlar. Takipte kalın.
Bahçemiz çok güzel olacak. Annem onu bırak, elini keser. Şu ateşe bakmam lazım. Bir dakika anne. Bir dakika kızım.
Evet arkadaşlar, masamız hazır.
Tabii onun ortası kapatılacak.
Annemiz. Annemiz.
Bir dakika.
Masamıza bakar mısın? Evet, masamız hazır.
Wow, güzel oldu. Ortasını şey yok mu şu suntalardan?
Aslında onlardan yok, onlardan yapacağım da aslında şu orta kısım var ya.
Şu diğer kenara da yapman lazım. Hah, evet o.
Hangi kısım? Şu orta kısımdan bir tane atmam lazım.
Evet, sallanıyor.
Ama şimdi az bir işim var. Çarşıya gitmem lazım. Onu halledip geleyim. Başka fikri olan varsa paletlerden.
Onu düz bir yere koy. Şimdi kızlar devirir.
Kızlar zaten her şeyi deviriyor.
Kızım bunu bırak.
Bence çok güzel oldu.
Bunlar tehlikeli. Hayır hayır, olmaz.
Ay.
Babası şu metreyi alır mısın?
Aslında bence çok güzel oldu. Alabilir miyim hayatım bunu?
Aslında altını tamamen kapatacaksın. Yani o alt sıra var ya, bakın arkadaşlar aklıma güzel bir fikir geldi.
Bölme mi yapacaksın?
Bölme yapacaksın. Aşağıya bir şeyler koyacaksın.
Yapabiliriz onu da.
Güzel.
Şu paletlerden keseriz.
Arkadaşlar gelin.
Buraya sıralarız, anladın mı?
Evet.
O şekilde yaparım ben onu, ayarlarım.
Bir şey olmaz annem. Dünya böyle düştüğü zaman sürekli ağlıyor.
Arkadaşlar gelin ya.
Heh.
Buradan uzak durun.
Gelin bak.
Ne?
Bak.
Aşkım efendim.
Ne?
Gel bak, gel bak.
Ne?
Annenki hazır mıymış?
Hayır hayır, oraya girme. Orası tehlikeli. Çivi dolu, gel.
Annenki hazır mıymış?
Evet hazır.
Bak gel.
Gel.
Bak geldim.
Gel.
Şuraya bir geçin, bir kapak fotoğrafı alayım sizle.
Şimdi büyük patron geliyor arkadaşlar. Biraz sonra onu da çekeceğiz. Baş patron geliyor.
<laughs> Buraya gelin, dünyanın yanına. Dünyanın yanına. Dünya nasıl poz veriyor bakın size.
Oğlumu çağırır mısın?
Köpüş buraya gel, sen kapıyı kapat da çıkmasın o. Buraya gel, buraya. Kızlar, sandalyeleriniz çok tatlı.
Bakın arkadaşlar bakın şöyle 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 maçı sandalyesi, yemek sandalyesi.
Ne sandalyesiydi onlar? Evet. Ne yapıyordunuz siz ona bebekken?
Bakın. Oturuyordu.
Oturup ne yapıyordunuz?
Yemek yedik.
Evet, yemek yiyordunuz. Siz bebekken bunlarda oturuyordunuz.
Şimdi biliyorsun.
Önünüzde masanız da vardı, içerideki masalar bunun takımı. Şimdi büyüdünüz artık, bunları dışarıda kullanalım.
Hayır.
Dışarıda kullanacağız işte, bak oturuyorsunuz ne güzel. Güzel oldu arkadaşlar, bunlar da çok sağlammış bu arada. 4-3 sene oldu. 3,5 sene değil mi kızlar, bunları alalı?
Evet. Arkadaşlar bakın ayağı iyice.
Evet, ayakkabılarınız da terlikleriniz de çok tatlı yalnız.
Evet. Arkadaşlar bakın kabarınca çok tatlı ya.
<laughs> Evet. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Arkadaşlar dur. Göstermedim.
Hadi bay bay yapalım.
Arkadaşlar ben göstereceğim.
Gösterdik anneciğim. Otur oraya, bay bay yapacağız.
Göstermeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı,
Tamam hadi. Yorum atmayı unutmayın.
Yorum yapmaya
videolarımızı beğenmeyi,
Anne yorum atmayı unutmayın.
kanalımıza
evet, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye.